Avrupa'da ve Amerika'da ağrı kesicilerin prospektüsüne şöyle yazar. Eğer dengeli, çok miktarda ve uzun zaman ağrı kesici kullanırsanız kalp krizi riski var. Buradan Ayşe teyzenin, Fatma teyzenin, Ahmet amcanın gözlerine bakıyorum. Hani şu evde sürekli kullandığınız ağrı kesiciler var ya, onlar kalp krizi yapıyor biliyor musunuz? Sebebi de şu. Bunlar genelde anti-inflamatuar, yani ağrıyı kesmek için, bir inflamasyonu engellemek için bazı mekanizmalar yapıyor. Bu mekanizmalar sırasında prostosiklin denen bir madde var. Bu maddenin sentezini engelliyorlar. Prostosiklin maddesi damarları gevşeten madde. Prostosiklin maddesi kanda pıhtılaşma mekanizmasında yardımcı olan madde. Sen şimdi aldığın ağrı kesicilerle ne yapıyorsun? Damarları büzüyorsun. Yetmedi, kanı pıhtılaştırıyorsun. Ayşe teyze bir aydır günde beş kere ağrı kesici aldı. Sonra ne oldu? Gece gittik yatağında ölü bulduk. İşte sebebi bu.